Globaldeki satışlar inanın çok ciddi satışlar. Zaten biraz önce baktık. E, getiriye baktığımızda yüzde iki yirmi dörtlere falan düşmüş getiriler olan varlıklar var. Mesela örnek vermek gerekirse Ak Portföy'ün üçüncü para piyasası fonundan hasada bir ay kalan veya hasada hasat zamanı yaklaşmış adama özenip e, o tarlaya gidiyorsun. Abi o adam hasat edecek ama şimdi. Asıl senin şimdi bunu ne bileyim sahiplenmen lazım tarlanı. Bu buna benziyor yani bence. Onun haricinde sosyal medyadan açıklama yapan Trump da tarifelerle ilgili geri adım atmayacağını söyledi. O dönemde onlar faizi yükseltirken biz faizi düşürdük. Onların piyasaları düzeltmeye girerken bizim piyasamız ralliye girdi. Daha sonra onlar faiz indirmeye başlarken, Amerika tarafından bahsediyorum, biz faiz arttırmaya başladık. Evet, pek kıymetli saygıdeğer takipçilerim, hoş geldiniz. Haftayı kapatıyoruz sizinle beraber. Ee, bu kanalı düzenli takip edenler biliyordur. Sonbahar, ilkbahar geldiği zaman böyle bir alerjik oluyor birçok insan. Ben de öyle oldum yine. Ufak tefek böyle öksürükler, tıksırıklar. Ses biraz değişik. Onun haricinde gözlerde biraz kızarma, sulanma, batma, yanma vesaire vesaire. Bugünlük affedeceksiniz. Birazcık böyle e, aksamalarla olacak iş. Ama dün ışık yoktu, bugün ışık var diyorum ve fazla da oyalanmadan başlıyorum. Amerika'daki gelen tarifeler tüm dünyanın gündemine oturdu. Ülkemizdeki gündemi bile unutturdu piyasalara en azından şimdilik. Macron sert tepki gösterdi. Sert ve yersiz dedi ki birçok kişi de böyle yorumlar yapıyor. Trump'ın deli olduğu ile ilgili yorumlar yapılıyor. İlgi budalası bir adam olduğunu düşünüyorum. İz bırakacağım diye e, birçok şeyi tersine çeviriyor. Megaloman, tanrı egosu var adamda. Her şeyi en iyi bildiğini, her şeye gücü kuvveti yettiğine inanan bir adam. E, sıkıntı yaratabilir böyle adamlar dünya için. Ve gerçekten neyin nasıl, neden yaptığı belli değil. Amerika'da her şey çok belirsiz. Birazdan zaten anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bu arada Macron dedi ki Fransız şirketlerine A B D'deki yatırımları askıya alın dedi. Yani baya baya ambargo koyuyor. Çin de Amerika'ya yüzde otuz dört gümrük vergisi getirerek karşılık verdi. Ticaret Bakanı Bolat, bizim Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Türkiye'ye getirilen yüzde on gümrük vergisiyle ilgili kaldırılması için Amerika ile görüşüleceğini belirtti. Abi oturun oturduğunuz yerde ya. Adam bakıp şey diyebilir yani. Ulan yüzde on mu az koymuşuz bunlara, niye yüzde on koyduk falan diyebilir yani, demesin bence. Onun haricinde sosyal medyadan açıklama yapan Trump da tarifelerle ilgili geri adım atmayacağını söyledi. Müzakere olur mu olmaz mı, karşılıklı adımlar atılır mı atılmaz mı vesaire gibi konular konuşulurken geldi bu. Amerika'da tarım dışı istihdam yüz kırk bin beklenirken iki yüz yirmi sekiz bin açıklandı. Birçok kar- karmaşa var Amerika'da şu an. Bazı verilere baktığın zaman veya gelecekte olması beklenen gelişmelere baktığın zaman resesyon olacak diyenler var. Ekonominin gereksiz canlı kaldığını düşünen var. İş gücü piyasasının durumu ortada vesaire vesaire.
Ya bunlara baktığımız zaman mesela tarım dışı istihdam yüz kırk bin beklenirken iki yüz yirmi sekiz bin geliyor. Yani çok alakasız yüksek geliyor. Çok büyük bir belirsizlik var Amerika, Amerika tarafında ve bence e, bekleyip görmek gerekiyor o tarafı. Birazdan geleceğiz zaten oraya. Mart'ta dış ticaret açığı yüzde sıfır nokta beş azaldı. yedi nokta yirmi yedi milyar dolar oldu. Tabii ki bunun içinden altın ve enerjiyi çıkarttığınız zaman çok daha iyi bir e, durum söz konusu olarak karşımıza çıkıyor. Ama baktığımız zaman dış ticaret açığımız hala var maalesef. Merkez Bankası'nın swap hariç net rezervi iki haftada yirmi yedi nokta yedi milyar dolar eridi. Bu tabii ki Ekrem İmamoğlu davasıyla alakalı bir konu. Ama şunu görüyoruz ki sadece olayın yaşandığı an değil, daha sonraki günlerde de bu çıkışların devam ettiğini görüyoruz. Yani artık e, Merkez Bankası otuz sekiz lirada tutarken döviz kurunu döviz satmak zorunda kalıyor. Piyasadan döviz toplamak yerine. Mehmet Şimşek'in Avrupa Birliği yetkilileriyle, üst düzey Avrupa Birliği yetkilileriyle yaptığı toplantının olumlu geçtiğiyle alakalı bir e, paylaşım yapıldı. Tabii ki şöyle bir şey bekleyemezdik. Ya adamlarla görüştük de abi sıkıntı çıktı yani, iyi bir görüşüm olmadı falan diyemezdik. Mehmet Şimşek'in e, ben bu zamana kadar hiç negatif düşündüğünü görmedim. Hep oportunist bir yaklaşıma sahip, mükemmel. Ama keşke düşünceleri biraz da hayata geçse de e, biz de net bir şeyler biraz görmeye başlasak. Bunun haricinde Türkiye'deki enflasyon dünyadaki ortalamasıyla arasındaki fark giderek açılıyor. Türkiye'de gıda enflasyonu düşmek bilmiyor. Dünya ile arasındaki puan otuz puan farka kadar geldi enflasyon bazında baktığımız zaman. Bu da <clears throat> gelişmelerden biriydi diyorum ve sıcaklık haritasına geçiyorum. Amerika tarafı gördüğünüz üzere <clears throat> kan ağlıyor ama gerçekten kan ağlıyor. Gerçekten durumu kötü. Öncelikle buradan haksızsınız demiyorum kesinlikle ama Borsa İstanbul'dan bir halt olmaz deyip aylarca sabredip, aylarca sabredip Borsa İstanbul'dan bir halt olmaz kardeşim, Amerika piyasalarına baksana <clears throat> herkes kazanıyor, ee, sürekli yükseliyor gibi bir mentaliteyle Amerika tarafına geçip buradaki zaten yarasıyla, buradaki beklediği süreyle Amerika tarafına geçip orada zarar edenler varsa gönülden geçmiş olsun diyorum. Bunu söyleyeyim. Ya bu açıkçası hani Amerika'daki yükseliş mesela örnek veriyorum görmediğimiz bir şey mi? Altındaki yükseliş görmediğimiz bir şey mi? Hayır değil ama bir plan dahilinde, bir yol haritası dahilinde, e, mantık çerçevesinde bazı hisseleri dipten topladıysak eğer, yani bunların meyve vermesini beklemek de gerekiyor bence. Tabii ki çok büyük hatalar yapılmadığı sürece ama bu şeye benziyor. Yani yan tarlada adam mesela mısır ekmiş ama mısır iyice böyle büyümüş, etmiş falan böyle. Hani böyle işte sapı falan çıkmış işte artık ben bilmiyorum bu arada, anlamam da. Hani sonlara doğru hasada bir ay kaldığını düşünün ama görüyorsun yani ürünü. Sen de yeni ekmişsin. Ekmişsin ama hani toprağın altında hala filiz vermemiş veya yeni yeni filiz veriyor. Filiz veriyor diyeyim İmamoğlu davasından önce ama o da <clears throat> biraz ee, don vurdu açıkçası.
Eninde sonunda yolu o tarafa düşecek başkanım.
Eğer böyle olsaydı mesela bu hakikaten buna benziyor yani. Senin daha ürünün daha yeni filizleniyor ya da tohum daha yeşermemiş. Sen yan tarladaki hasada bir ay kalan veya hasada hasat zamanı yaklaşmış adama özenip e, o tarlaya gidiyorsun. Abi o adam hasat edecek ama şimdi. Asıl senin şimdi bunu ne bileyim sahiplenmen lazım tarlanı. Bu buna benziyor yani bence. Özellikle bu piyasalarda son dönemlerde de bu iletişim araçlarının çok kuvvetlenmesiyle beraber yani bir açıyorsun Amerika'ya bakıyorsun, bir açıyorsun işte Borsa İstanbul'a bakıyorsun, bir açıyorsun altına bakıyorsun. Hep bir kıyas ortaya çıkmaya başladı. Abi burada olay şu. Bu yatırımda mükemmelliyetçi olmayacaksınız yatırım konusunda. Belli bir plan dahilinde hareket edeceksiniz ve o planın sonunu görmek gerekiyor bana kalırsa. Yani öyle aslında baktığınız zaman biz çok kısa vadelerde boğuluyoruz. Günlük, haftalık, aylık vadelerde boğuluyoruz ama yatırım dediğimiz süreç öyle emekliliği olan bir iş değil. Yani Warren Buffett'a baktığın zaman yirmili yaşlarına başlamış. Adam doksan yaşlarında, yani yetmiş senelik bir piyasa ömrü var. Burada hiçbirimizin, bak birçoğumuzun demiyorum, muhtemelen hiçbirimizin on on beş yılın üzerinde bir piyasa geçmişi yok. Yani daha yaşayacak çok şeyimiz var bu piyasalarda. Ya bugün uğradığınız zararlar, eğer çok büyük risk almadıysanız, kaldıraçlı falan işlem yapmadıysanız üzülmenize gerek yok. Ders aldınız, eğitim aldığınızı düşünün. Yani ben yedi yüz elli bin liralık eğitimler de aldım iki üç günde. <clears throat> Yani bir şey satın almadım ama bu tip kayıplarım da oldu. Ee, ne yaptım? Ekranı kapattım, yattım. Bu kadar basit. Yani Borsa İstanbul'da da öyle. Düşüyor ediyor falan diyorlar. Vallahi bakmıyorum yani. Neden? Aa, ben ala elimden geldiğince mümkün olduğunca güzel şirketleri tespit etmişim. Elimden geldiğince mümkün olduğunca, ki öyle de oldu. Birçoğunu çok güzel dip seviyelerden almışım. Artık bu saatten sonra benim üzerime düşen bir şey yok. Yani ben bu saatten sonra İmamoğlu davasını falan tahmin edemem. O bir kere zaten kısa vadeli olacak bir olay ya da orta vadeli olsun yani. Yine uzun vadede doğru yatırımı yapan ve sabreden, bekleyen, oradan oraya zıplamayan kazanacaktır. Fazla uzattık. Amerika tarafı ve hikayesi bu şekilde. Borsa İstanbul tarafına baktığımız zaman Borsa İstanbul tarafı yine parçalı bulutlu. Bir süredir böyle bir hareket söz konusu. Onun haricinde dün mesela Ford Oto ile Enka iyiydi. Bugün onların kötü olduğunu görüyoruz. Bankaların çoğunun nötr olduğunu görüyoruz ve donuk bir piyasa vardı bugün. Onun haricinde genel endekslere baktığımız zaman bir miktar da olsa yine yan tahtaların daha iyi performans gösterdiği bir gün oldu. Bist otuz endeksi eksi bir virgül sıfır yedi, Bist tüm endeksi eksi sıfır nokta doksan düşüş sergiledi. Dolar bazlı olarak biraz daha düşüş vardı. Çünkü dolar otuz sekiz T L seviyesine gelmiş durumda. Dünyada yaşanan olaylarla beraber de şu an öyle tahmin ediyorum ki otuz sekiz lirayı geçirmemek için şu anda çatır çutur muhtemelen patır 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 dolar yakılıyordur diye tahmin ediyorum. <clears throat> Böyle bir durum söz konusu. Dünyanın geneline baktığımız zaman V I X Korku Endeksi dehşet bir yükseliş sergiledi. kırk birlere kadar geldi ve yüzde otuz yedi yükseldi. Bu bir volatilite endeksidir. E tabii ki işte Amerika piyasalarına falan baktığınız zaman zaten o volatiliteyi görebiliyorsunuz. Şu anda Nasdaq endeksi eksi dört virgül yetmiş altı ve benim için kritik bir destek olan <clears throat> on sekiz bin seviyesi çok hızlı bir şekilde geçildi. Aşırı hızlı bir şekilde geçildi. on yedi bin dört yüz elli altı desteği var. Ben yani açıkçası on altı bin altı yüz seviyeleri güzel bir bölge, güzel bir destek seviyesi. Oralara gelirse alım yaparım dedim ama bu kadar da hızlı hareket edeceğini ben de tahmin etmiyorum açıkçası.
Yani bu kanalı düzenli takip ediyorsanız zaten şunun farkındasınızdır. Yani açıp bakın isterseniz Şubat'ın ortalarında Amerika piyasalarının aslında gelişmeleri fiyatlamadığını ve e, düşüş yaşaması beklenebileceğini defalarca, defalarca, defalarca söyledim. Şuradaki yükselişte acele etmeyin, panik yapmayın, bu bir merdiven hareketi olabilir diye dedim. Bunu hatta iki üç gün önce söyledim. Ee, ve burada birçok şekilde, birçok farklı açıdan Amerika piyasalarını sizlerle beraber böylece incelemiş olduk. Bu kadar sert hareketlerin olduğu, bu kadar belirsizliğin olduğu, bu kadar volatilitenin olduğu yerde on altı bin altı yüzde atlamam, onu da söyleyeyim sizlere. Yani düşen bıçak tutulmaz diye bir laf var. Düşen bıçak tutulabilir. Yani güzel doğru noktalarda eğer yavaş yavaş geliyorsa elinize doğru o bıçak tutulabilir ama çok sert bir şekilde aşağı inen bıçağı tutmaya çalışırsan parmakların kopabilir. O yüzden bu kadar volatilitenin olduğu bir ortamda on altı bin altı yüzde de gelse şu anda alım yapar mıyım? Muhtemelen yapmam. Onun haricinde Amerika tahvil, tahvillerine yüklenme olduğu için muhtemelen tahvil faizlerinde bir düşüş görüyoruz. Biraz daha güvenli liman tarzında e, düşünüldüğü için ama e, burada işte çeşitli dünya ülkeleriyle problem yaşadığı için mesela Çin tarafıyla eğer Amerikan tahvillerinin satış tarafına geçerse biliyorsunuz ki tahvil faizleri yükselir. Çünkü neden? Ama işte faizler şey borçlanma araçlarında e, fiyatla faiz ters orantılı işler. Yani bir şeyin fiyatı, faizi yükselirse fiyatı düşer çünkü iskontolu olarak satılır. Yani sizin elinize bir kupon yüz liraya verilip yüz yirmi liraya geri alınmaz. yüz liralık bir kupon, yüz lira nominal değeri olan bir kupon seksen liradan satılır. Aradaki fark iskonto edilir de oradan kazanırsınız siz. İşte bu yüzden bu açıdan baktığımızda çeşitli ülkeler ellerindeki Amerikan tahvillerini çıkartırsa buradaki Amerikan faizleri, tahvil faizleri yükselebilir. Burada tabii ki Amerika'nın çok yüksek bir borcu olması ve bu borçlanmaya da bu faiz oranlarında gitmek istememesi, yeniden hani refinansman yapma veya yeni borçlanmalarını daha yüksek bir faizden gitmek istememesi vesaire Donald Trump'ın açıkçası sıkıştığı konular. Ee, belli ki Biden'dan Donald Trump'a çok da güzel bir ekonomi kalmamış. Yani ekonomiden kastımız işte iş gücü piyasası veya ekonomik aktivitenin kendisi değil. E, baktığımız zaman borçlar konusu, özellikle Amerika'nın otuz beş trilyon dolarlık borcu ve yakın zamanda kısa vadede çok ciddi bir borç ödemesi olması durumu. E, bu tabii ki negatif bir durum Amerika tarafında. Donald Trump bir yandan gerçekten bunları düzeltmeye çalışıyor. Üzerine böyle bir yük kalmış durumda. Bir yandan da manyak abi adam. Gümüş tarafına baktığım zaman gümüş tarafı dehşet düştü. İki günde çok ciddi bir değer kaybı yaşadı. yüzde on, yüzde on üç. Yani aslında <clears throat> dünya çapında Trump İmamoğlu'nu tutuklamış gibi bir şey oldu. Yani bizde nasıl İmamoğlu tutuklandı ve piyasalar alt üst olduysa dünya çapında da Donald Trump'ın yaptıkları piyasayı alt üst etmiş oldu diyebiliriz. Altın tarafında da ufak satışlar var ve düşüşlü olduğunu görüyoruz altın tarafını. Buradaki en etkili sebeplerden bir tanesi de özellikle altın tarafına da Donald Trump'ın burada bir gümrük vergisi koyabileceği beklentisi vardı. Ve Londra'dan mesela Amerika'ya özellikle fiziki olarak ciddi bir altın sevkiyatı yapıldığı ve altına talebin patladığı ile alakalı e, şeyler vardı, görüşmeler. E, bir tabii ki beklenti gerçekleşti. Risklerden bir tanesi buydu. Bu beklentinin gerçekleşmesi ve bu riskin en azından şu anda gerçekleşerek de olsa ortadan kaybolması. Yani Trump'ın tarifelerinin açıklanmasıyla beraber görmüş olsak da artık bu beklenti sonlandığı için altın tarafında da ufak satışlar olduğunu görüyoruz. Onun haricinde <clears throat> İngiliz sterlinine baktığımız zaman orada bir düşüş olduğunu görüyoruz. Euro tarafına baktığımız zaman Euro tarafında da bir düşüş olduğunu görüyoruz T L bazlı olarak baktığımızda. Kripto paralar tarafında şu an inanılmaz bir hareket yok. Borsa İstanbul tarafı kritik bir seviyede kapattı. dokuz bin dört yüzün üzerinde kalınması çok daha iyi olabilirdi. Ama baktığımız zaman şu bölgedeki destek hattının üzerinde kapandığını görüyoruz. Önümüzdeki haftaki hareketine bakmak gerekir açıkçası. İki günde çok iyi toplamıştı. yirmi dört yirmi beş Mart'ta çok iyi toplamıştı ama yine son beş günde Ee, ufak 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 seve seve okşaya okşaya geri almayı başardı Borsa İstanbul tarafı. Şöyle bir hareketli ortalamalarına bakacak olursak bütün hareketli ortalamaların altında şu an iki yüz günlükte dahil olmak üzere. Hepsinin üzerine çıkmıştık. Gayet güzel gidiyordu ama maalesef durum şu anda pek de iç açıcı değil. Super Trend zaten sat konumunda ki Super Trend'in tekrar al konumuna geçmesi için on bin beş yüzlere, on bin üç yüz, on bin beş yüz civarlarına kadar gitmemiz gerekecek tabii ki. Ee, onun içinde daha yol var. Ama şunu söylemekte fayda var. Aa, globaldeki meseleler Borsa İstanbul'u etkiliyor mu? Bence etkiliyor. Özellikle son iki günkü düşüşler bence biraz da globalle de etkili. Çünkü globaldeki satışlar inanın çok ciddi satışlar. Zaten biraz önce baktık. Bu satışlara rağmen Borsa İstanbul'un bu seviyede kalması aslında biraz da linklerin kopmasından kaynaklanıyor. Avrupa, işte Amerika gibi dünyanın diğer piyasalarıyla, diğer borsalarıyla Borsa İstanbul açıkçası ters korelasyona geçti. Ee, özellikle bu N A S politikaları zamanında. Çünkü onlar e, enflasyon sebep faiz sonuç demediler. Faiz sonuçtur, enflasyon sebeptir. Ben de aynısını dedim lan, pardon. Faiz sebep enflasyon sonuç demediler. Enflasyon sebep faiz sonuç dediler. Nasıl ekonomi modeli uygulamak yerine faizi yükselttiler ve enflasyonu kontrol altına aldılar. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü dünyada bizim kadar yüksek enflasyon olan ve son yıllarda enflasyonu bu kadar artan bir ülke yok. Ee, ve bu açıdan baktığımızda da o dönemde onlar faizi yükseltirken biz faizi düşürdük. Onların piyasaları düzeltmeye girerken bizim piyasamız ralliye girdi. Daha sonra onlar faiz indirmeye başlarken, Amerika tarafından bahsediyorum, biz faiz arttırmaya başladık. Ya da faiz indirimini konuşurken Amerika tarafı, biz faiz arttırmaya başladık. Yani zaten özellikle ekonomi yönetiminin faiz ve enflasyon dengesinde yarattığı ters korelasyon borsalara da yansıdı. Amerika piyasalarının son bir, bir buçuk senedir, iki senedir yaptığı ralliye Borsa İstanbul iştirak etmedi. Ve belki de şimdi Borsa İstanbul eğer iç gerilimler de ortadan kalkarsa, Sayın Cumhurbaşkanım şöyle bize bir saat verin ya, bir saat. Eğer Sayın Cumhurbaşkanım bize bir saat verirse biz şöyle bir piyasalara çıkarsak, bir bakalım bakalım piyasada kimler varmış diye bir bakarsak eğer, Başarılı olabiliriz diye tahmin ediyorum. İyi bir piyasa olabilir diye tahmin ediyorum. Yani inanın bana iki sene önceki siyasi ortam olsaydı, bu siyasi ortamdan kastım da hani bu kadar baskı olmasaydı, tutuklamalar olmasaydı, operasyonlar olmasaydı vesaire. Bu Borsa İstanbul şurada gördüğünüz çizgi hareketini devam ettirebilirdi. Şu bu görmüş olduğunuz yükseliş hareketini devam ettirebilirdi. Bir de üzerine bugünün enflasyonu da böyle gelmiş olsaydı, yine aynı şekilde beklenenin altında gelmiş olsaydı biz şu anda faiz indirimlerini e, yine Yeni Şafak'ın baskısıyla iki yüz elli baz puan mı yapalım yoksa iki bin beş yüz <laughs> baz puan mı yapalım diye konuşuyor olurduk. Ama maalesef İmamoğlu davası işleri biraz değiştirdi. Şimdi gelelim fonlar tarafına. Bir Mart ayının fonlarına bir bakalım. Mart ayında fonlarda neler olmuş? Bir kere para piyasası fonlarından çok ciddi çıkış var. Bunun sebebi ne? Para piyasası fonları eskisi kadar karlı değil. Çünkü para piyasası fonlarında bir artık stopaj var. Tabii ki bu çıkışla alakalı değil ama çıkışla alakalı olan kısım da para piyasası fonlarının, yani resmi olarak normal bildiğimiz hani sicil olarak e, tescil ettirilmiş haliyle para piyasası olarak geçen fonlara e, borçlanma araçlarıyla ilgili tahvil ve bono zorunluluğu getirildi. Ve bu açıdan baktığımızda mesela örnek veriyorum. E, getiriye baktığımızda yüzde iki virgül yirmi dörtlere falan düşmüş getiriler olan varlıklar var. Mesela örnek vermek gerekirse Ak Portföy'ün üçüncü para piyasası fonundan elli sekiz nokta iki milyar lira para çıkmış. Bak elli sekiz nokta iki milyar lira para çıkmış ve fonun değeri kırk bir nokta dokuz milyar dolar milyar lira kalmış. Yani yarısından fazlası çıkmış fonun. Peki bu fon neye bu kadar yatırım yapıyor da getirisi düşük kalıyor? Ters repo, mevduat, devlet tahvili, hazine bonosu, bunlara yatırım yapıyor. Peki devlet tahvili, hazine bonosuna yatırım yapılarak nasıl para kazanılabilir Furkan? Biraz önce dedim ya sizlere. Faiz ve fiyat ters orantılı gider. Yani aslında Türkiye'de politika faizi indirildiğinde e, tahvillerin faizlerinin de aşağıya doğru gelmesini bekleriz. Tahvil faizlerinin aşağıya doğru gelmesi tahvillerin fiyatını yukarı doğru götürür. Bakın tekrardan orantı kuruyoruz. Faiz aşağı gelirse fiyat yukarı gider. Biz de diyoruz ki Merkez Bankası politika faizini enflasyon düştükçe kademe kademe aşağı indirecek. O yüzden tahvillerin faizleri de aşağı inerse bunların fiyatı yukarı çıkacak. O yüzden biz şu an ucuzken bunu alalım deriz ve bu şekilde para kazanırız. Ama tahvil faizlerine baktığımız zaman Türkiye'de faizlerin tekrardan yukarı fırladığını görüyoruz. Özellikle hangi günden sonra? on dokuzundan sonra. on dokuzunda ne oldu? İmamoğlu davası. İmamoğlu'ndan sonra piyasalardaki çalkalanma tahvil faizlerini yukarı çıkarttı. Peki tahvil faizleri yukarı çıkarsa ne olurdu? Tersini düşünün, fiyatı düşerdi. E fiyatının düşmesi de tabii ki bu fonların performansını etkiledi ve böyle olduğu zaman da gördüğünüz gibi yüzde iki küsuratlı burada getiriler elde edilmiş oldu para piyasası fonlarına. E peki e bu getiri enflasyon üzerinde mi? Hayır, değil. Özellikle TÜİK enflasyonunun bile üzerinde değil. E buna inanmıyorsanız, İTO enflasyonuna, ENAG enflasyonuna inanıyorsanız geçmiş olsun. O yüzden insanlar ne yaptılar? Büyük çoğunlukla serbest fonlara kaçtılar. Mesela en fazla para girişi olan serbest fona baktığımız zaman Deniz Portföy Para Piyasası Serbest T L fonu serbest olduğu için bunda öyle bir zorunluluk yok. Bak mesela bu mevduata yüzde altmış dört yatırmış, ters repoya yüzde otuz beş yatırmış. Hazine bonosu, devlet tahvili falan bunlar çok az, yok gibi bir şey.
yüzde birin altında. O yüzden bu tarafa baktığımız zaman yüzde üçlük bir getiri elde ettiğini görüyoruz. Mesela yüzde üç, yüzde dört elli bir gibi getiri elde edenler var. Bakın yine ikinci para girişi olan Ak Portföy ikinci para piyasası serbest T L fonu. Burada da üçüncü de Deniz Portföy ikinci, on ikinci serbest döviz fonu olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu tarafta fonlar tarafı böyle. Hisse senedi tarafı zaten karman çorman, yani bir iyi bir kötü gibi, hem iyi hem kötü gibi diyebiliriz. Kıymetli madenler tarafına da para girişi var tabii ki. Çünkü oradaki zaten performansı hep beraber sizlerle görmüş olduk. Bunun haricinde Türkiye'de bir de C D S primine bakalım. Türkiye'nin risk primi konsolide olmuş gibi görünüyor. üç yüz on bir üç yüz on iki civarlarında kaldı. Bir ara üç yüz yirmi lira kadar, üç yüz yirmi beş lira kadar çıkmıştı. Ama iki yüz elli seviyesinden bura bu seviyelere geldi ve bu seviyelerde kalması bile ülkemiz için maalesef negatif. Şirket gelişmelerine baktığımız zaman İş Bankası ile ilgili özellikle son gelişmeler, son siyasi gelişmelerle birlikte İş Bankası'ndaki C H P payları yeniden Ee, burada e, ortaya çıktı. İş Bankası'nın e, C H P payları konusu yeniden ortaya çıktı. Daha önce de açılmıştı bu konu ama üstü kapanmıştı daha sonra. E, burada İş Bankası yanlış veya yanıltıcı bilgilerin aktarılması ve bunların yayılmasını önlemeye yönelik hukuki süreçler başlatılmış olup İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuldu diyorlar. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Mercan Kimya nanoteknoloji kullanılarak ürünler daha verimli hale getirildi. Yapılan Ar-Ge çalışmaları neticesinde başta orman endüstrisinde kullanılan e, emülüs, emülsiyonlar olmak üzere emülsiyonların parçacık boyutları nano ölçüye indirildi. Tebrik ediyoruz. Ar-Ge çalışması candır. Beyaz Fil Oto Kiralama, Chery Türkiye ile Chery, Omoda ve Jayco, Jayco, Jayco marka otomobil yetkili satış ve servis bayiliği şirket bünyesine katılmasıyla ilgili görüşmelere başlanmasına karar verdi. Y Teknoloji'de elektrik enerjisi ve veya kapasitesinin toptan satışı ve doğrudan serbest tüketicilere satışı faaliyetleriyle iştigal etmek üzere şirketin yüzde yüz bağlı ortaklığı olacak bir yeni şirket, yani elektrik iletim dağıtım şirketi kuruyor anladığım kadarıyla diyorum ve sizleri bu noktaya alıyorum. Şimdi birincisi dünkü videonun performansı düşük kaldı. Bu videoyu bu noktaya kadar izlediyseniz, beğenmezseniz E, istiyorsunuz ki bu kanalın işleri düzgün gitmesin. E, bize de her akşam bu şekilde elinden geldiğince piyasadaki bilgileri, verileri kendince de yorumlayarak biri aktarmasın. E, böyle diyorsanız videoyu beğenmeyebilirsiniz. Kanala abone olmayabilirsiniz. E, katıla katılmayabilirsiniz. Bu tabii ki sizin e, paşa gönlünüze kalmış bir durum. Ama diyorsanız ki benim işime yarıyor abi bu kanal, hoşuma da gidiyor, emeğin de karşılığını vermek istiyorum, ücretsiz vereceğim diyorsanız beğenin, abonelik yapın. Arkadaşınızdan, eşinizden, dostunuzdan da yapın. Ee, paranız varsa ben ekstradan hizmet de istiyorum diyorsanız katıla katıl. Bunlar sizin elinizde olan şeyler. Bu akşam katılda canlı yayınım olacak. Katıl arkadaşlarımızla canlı yayın yapacağız. Oraya da gelebilirsiniz bu arada. Eğer üyelik yaparsanız zaten onu da YouTube'dan izleyebiliyorsunuz diyorum. Ve hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Hafta sonunda sizlere videolarla buluşturmaya gayret göstereceğim. Bayram sürecinde video atamamıştık. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.